Hazır mı?
Buyurun.
İyi günler.
Geç, geç, baş, geç başkanım.
Mesut gel böyle. İbrahim Bey, siz de buyurun, sen böyle ben gel. Başkan gibi konuşuyoruz.
Aynen ben kısa yaparız.
Tabii oturun. İbrahim Bey sen böyle gel. Mustafa sen bir arkadaşını al yani.
Yer değiştirelim, yer değiştirelim.
Sen de yardımcını al. Sen otur.
Gel Burak, sen de gel. Burak nerede? Burak geç.
Ver bir dakika başkanım.
Tamam. Ha Hüseyin de burada. Hüseyin sen otur.
Başkanım oturun, çok sorun değil. Buyurun buyurun. Buyurun hocam.
Yok yok.
Hocam buyurun.
Buyur, buyur hocam.
Buyurun lütfen hocam buyurun. Çok önemli değil. Buyurun oraya geçin.
Sen de sen evet.
Bir fotoğraf alalım efendim.
Al.
Teşekkür ederim.
Evet. Değerli çalışanlarımız, Genel Sekreterim, Genel Müdürüm, TEKOŞ'un Genel Müdürü, tabii ki her zaman beraber olduğumuz Taraf Sendikanın değerli başkanı ve üyeleri, yöneticileri, Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Emekli Asker'in değerli çalışanları. Mutlu sona geldik sanıyorum. Biraz sonra açıklamalarda bulunacağız. Ama ben daha önce bugüne kadar geldiğimiz noktada şu kısa bir bilgi vererek daha sonra Sayın Başkanıma sözü vereceğim. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Personel Anonim Şirketi, Tekirdağ Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Personel Anonim Şirketi. Bu iki şirkette çalışan toplam iki bin beş yüz yetmiş dört işçi için toplu sözleşme Allah kısmetse imzalayacağız. Daha detaya girmeden bugün geldiğimiz noktada nedir, nasıl buralara geldik? Önce Sayın e, Sendika Başkanımızı, buyurun Sayın Başkanım.
Ee, tabii ki başkanım. E, iki ay bir oturum, iki ay oturum gerçekleştirdik. on iki oturum, iki ay sürdü. Ee, zorlu bir süreçti. Toparladık. Bugünlere geldik. Ee, toplu sözleşmede emeği geçen daire başkanlarım, daire müdürlerim, Sayın Belediye Başkanım, Kadir Albayrak olmak üzere herkese, temsilci arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Toplu sözleşmemizin bütün üyelerimize hayırlı olmasını diliyorum.
Tamam.
Konuşmalarım bu kadar kısa olsun, kalabalıkız o yüzden.
Evet. Tamam. Evet Sayın Genel Müdürüm.
Sayın Başkanım, değerli başkanımızın dediği gibi zorlu bir süreçti gerçekten. Ülkenin içinde bulunduğu durumlar malum. Ama e, sonuçta sizin özveriniz, sizin iyi niyetiniz, sizin emeğe olan e, sevginiz kazandı. Büyükşehir Belediye'mizin e, Personel A Ş ve TESKİ'nin çalışanları kazandı. Ben şahsen Sayın Başkanım sizi tebrik ediyorum, kutluyorum. Verebilecek en iyi ücret zammını verdiniz. Saygılarımla.
Sayın Genel Müdürüm.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, e, bu yürütülen süreçte emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Sonuçta başkanımız da bu olayı sürekli izledi ve verilen maaşlar gerçekten, yani düzenlenen son durumdaki e, maaşlar gerçekten iyi durumda, ülkemiz koşullarında gerçekten iyi durumda olacak. Ve e, bundan sonra işçi arkadaşlarımızın da belediyelerle, yani bizlerle birlikte hareket etmesi ve işine sahip çıkmasını önemsiyoruz. Yani burada önemli olan arkadaşlarımızın da bu e, alınan kararların arkasında durması ve gereğini yapmasını istiyoruz. E, kurumumuza hayırlı olmasını diliyorum. Tüm çalışma arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Sayın Genel Sekreterim.
bir Temmuz iki bin yirmi ve otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihlerini kapsayan toplu iş sözleşmesi iki ay, iki buçuk aylık bir süreçten sonra sulh ile sonuçlandırıldı. Her iki taraf için de hayırlı olmasını diliyorum. Artık toplu iş sözleşmesiyle ilgili çalışanlarımızın kafasında da bir şey kalmasın. Bundan sonra daha önce olduğu gibi hizmete odaklanalım. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun.
Şimdi değerli arkadaşlarım, bu sözleşme demin Genel Sekreterimiz söylediği gibi bir Temmuz iki bin yirmi ile otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihlerini kapsıyor. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi Personel Anonim Şirketi'nde bin yedi yüz yetmiş üç işçi, TESKİ Genel Müdürlüğü, Tekirdağ Su Kanal İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Personel Anonim Şirketi'nde sekiz yüz bir kişi, toplam iki bin beş yüz yetmiş dört işçi için bu toplu sözleşme geçerlidir. Tabii uzun bir çalışma dönemi oldu. Karşılıklı Elbette tartışmalar da oldu, karşılıklı talepler de oldu ama şunu bir altını çizerek söyleyeyim, ben özellikle her iki gruptan da hem işveren tarafından hem de e, sendika tarafından çok özverili çalışmalar yaptılar. Çok güzel çalışmalar oldu. Ve ama bu arada hiçbir zaman ne işveren tarafı e, sendika tarafına ne sendika tarafı işveren tarafına en ufak bir e, saygısızlık etmediler. Çok olgun bir sözleşme oldu. Ben bunun için öncelikle e, taraf e, sendika başkanına ve bütün e, sözleşmeye katılanlara tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ve bugün geldiğimiz noktada işte bu sabah da en son görüşmemizi yaptık. Ve Allah kısmet biraz sonra sözleşmeyi de imzalayacağız ama şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Herkes tabii daha fazlasını vermek ister. Gönül bunu ister. Ama Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nin diğer büyükşehir belediyelerine göre bir, bir e, dezavantaj dediğim tarafı var. Bizim üç tane gelirimiz var. Birisi öz gelirlerimiz dediğimiz işte tabela vergisi, reklam vergisi ve bizim belediye direkt yatan vergiler, vatandaştan toplanan vergiler. İkincisi İller Bankası'ndan gelen her ay bir, bir para var. Bir de Maliye Bakanlığı'ndan ilde toplanan vergilerin yüzde altısı geliyor. Ama tabii bizim şimdi yaklaşık ortalama üçten beş milyon arası olan bu öz gelirimiz bu dönem hem pandemi dolayısıyla hem de ertelendi, bazıları alınmadı, bazıları hükümet tarafından ertelendi. Onun için e, bu, bu dönem çok e, rahat bir mali durumumuz olmadı. Gönül arzu eder ki fazlasını verelim. Ben mutlu olurum. Yani karşımda beraber çalıştığımız gerçekten olmazsa olmazımız emekçi kardeşlerimizin daha iyi şartlarda ve daha ekonomik şartlarda olmasını ben de isterim. Ama ne Büyükşehir Belediyesi'nin veya TESKİ'nin geleceğe dönük ekonomik durumunu kitlemekten ne de e, sıkıntı yaratmayı istemediğimiz için pazarlıklar güzel sürdü, uzun sürdü ama tatlı sonuca bağlandı. Şimdi bu rakamları net bir şekilde verelim size. Ondan sonra da altını çizerek hani o şunu dedi, bunu dedi değil. Şimdi birinci altı aylık dönemde iki yedi iki bin yirmi ile otuz bir on iki iki bin yirmi bu dönemde çalışan her işçiye kişi başına net bin yedi yüz elli T L ödeme yapılacaktır. Bu sözleşmeyle. İkinci altı aylık dönemde bir bir iki bin yirmi otuz altı iki bin yirmi döneminde ücretlere yüzde on beş yirmi sekiz, işte yemek yardımı yüzde yüzde altmış, yani yüzde elli, yani gece çalışmasına yüzde yüz, işte evlenme yardımı, bütün bunların hepsine belli oranda zam yapıldı. Üçüncü altı ay dönemde de bir yedi iki bin yirmi bir, otuz bir on iki iki bin yirmi bir ücretlere yüzde sekiz oranında zam yapılacaktır. Bu da genel iyileştirme oranı yüzde otuz virgül seksen yedidir. Yani bunu rakama vurduğumuz zaman şu anda Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'nde ve TESKİ'de en düşük, bakın tekrar söylüyorum, yemek, yol, yakacak bunun içinde yok. Yemek, yol, yakacak bunun içinde yok. İkramiye, eğitim yardımı, fazla çalışma bir Mayıs ödemesi ve bayram yardımı ödemeler de buna dahil değil. Şu andaki net ele geçen en düşük ama üç bin iki yüz yetmiş lira. Bunu lütfen bir kere daha söylüyorum. Net bir şekilde sade ücret, çıplak ücret. Yani bunda yemek yok. Yani buna yemek ücreti üç bin iki yüz yetmiş lira en düşüğü. Buna yemek, yol, yakacak. Onu koyarsak üçünü birden üç bin sekiz yüz otuz lira en düşük. Ama ikramiye, eğitim yardımı, fazla çalışma, bir Mayıs ödemesi ve bayram yardımı gibi ödemeleri de içine koyduğumuz zaman dört bin üç yüzden dört bin beş yüz arası net para geçiyor arkadaşlarımız eline. Ortalamaya koyduğumuz zaman, şimdi daha fazla alan da var. Ortalama olarak şu anda yemek ücretleri ve diğerleri onlar hariç çıplak ücret üç bin beş yüz yirmi üç lira. Buna yemek, yol, yakacak koyduğumuz zaman dört bin seksen iki lira. Yani daha yukarıda ücretler de var. Ama ben şunu söylemek istiyorum. Yani şu anda bekar en düşük ücretin eline geçen para üç bin iki yüz yetmiş liradır. Üzeri zaten anlattığım gibi öbürüne koyduğumuz zaman bu rakam daha yukarı çıkıyor. Bu gönül bunu üç katı vermek ister. Fazlasıyla vermek ister. Günün Türkiye ekonomisi, Türkiye'deki ekonomik şartların, Türkiye'de yaşadığımız sıkıntıların genel durumu içerisinde e, bunu gördüğümüz zaman biz de isteriz daha fazla versin ama verelim ama şu anda e, iki bin sekiz yüz yirmi beş lira çıplak e, hükümetimizin verdiği e, şey ücreti,
Asgari ücret.
Evet.
asgari ücret bizim belediyemizde üç bin iki yüz yetmiş lira olarak uygulanıyor.
Artı sos.
Diğerlerinde söylediğim gibi yani yol, yemek diğerlerine koyduğumuz zaman da ortalama dört bin dört yüz lirayı buluyor hepsi. Yani. Hayırlısı olsun arkadaşlarıma. Bunu verebildiğimiz budur. Ama tekrar söylüyorum, yeterli gelirimiz olsa, büyük gelirimiz olsa ben bu sözü size fırsat bırakmadan, sizin talebinizi kalmadan sizin isteğinizden fazlasını vermeyi isterim. Niye diyeceksiniz?
Çünkü ben bu memuriyete başlarken, memuriyete başlarken bin dokuz yüz altmış yedi yılında, bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ben de sendikalı olarak, işçi olarak çalıştım. Çalışanın, sendikanın, emekçinin heyecanını, bir yılının hepimize, tüm çalışanlara sağlık, sıhhat, güzellik getirmesini diliyorum. Yarın yeni bir güne başlıyoruz. Hepimiz bu artık az aldım, çok aldım, fazla verdim, ben onu çok alkışladım, sen fazla alkışladın değil de sadece işimizi bakacağız. İşimiz nedir bizim? Vatandaşa hizmet. Yani ben her zaman söylüyorum. Bu göreve biz isteyerek gelmedi. Vatandaş biz zorla getirmediler bizi buraya. Biz istedik bu göreve gelmeyi. Geldiğimiz için de görevimiz ne? Hizmet görevimiz. Bütün gücümüzle Tekirdağ halkına hep beraber hizmet edeceğiz, etmeye devam edeceğiz. Güzel bir Tekirdağ yaratmak hepimizin ideali ve sizler de bu yaratmanın e, temel taşısınız. Çalışanların hepsine söylüyorum. Bütün memur, işçi çalışanlarıma söylüyorum. Tekirdağ Türkiye'nin gözde yerlerinden birisi. Daha da güzel olacaktır. Hep beraber hepimizin katkılarıyla. Bu sözleşme hayırlı olsun. Tekirdağ'ımız için, Büyükşehir Belediye'miz için, TESKİ'miz için, çalışanlarımız için hayırlı olsun diyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Sevgiler sunuyorum. Sağ olun. Evet. Hazır. Hazır olduğunuz zaman imzalayalım sonra. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Evet başkanım.
Al yanına.
Mesut Başkanım. Evet başkanım.
Dur, gel buraya. Gösterimizde sen imzalamış mısın?
İmza alsın ondan sonra.
Genel Müdürüm.
Bir dakika. Tamam mı?
Bırak. Yok. Bir daha.
Hocam siz de imzalıyorsunuz.
Genel Müdürüm. Buradayız efendim. Teşekkürler.
Var mı? Sen imzan var mı? Tamam, sonra, sonra imzalarız. Evet.
Tamam. Hadi gelin.
Evet. Fatih gel gel yanına.
Biraz geri gelin.
Çok fazla yaklaşmadan şöyle gidelim. Hadi bak, herkes omuzuna elini at. Ben de omuzuna elini at omuzuna. Gel gel. Omuzuna at elini. Hadi bakayım. Şimdi oldu.
Buradayız efendim.
Evet, hadi. Peki, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun arkadaşlar.